Barla Lahikası sayfa iki yüz on yedi, Mesele-i Müteferrika diye geçen mektubun dördüncü meselesi. Eğer desen, niçin ehli küfür ve dalalet dünyada ehli hidayete galip oluyor? Güzel bir soru. Bakıyorsun ehli küfür ve dalalet dünyada ehli hidayete hep galip olmuş. Mesela şu anda yedi buçuk sekiz milyar insan var. Bunların içerisinde en azılı topluluk Yahudiler, Siyonistler. İşte İsrail bakıyorsun yedi buçuk sekiz milyon ama dünya kök söktürüyor, Müslümanlara galip. on beş milyon Hollanda, seksen milyon Avrupa, Almanya, işte Amerika bilmem ne. Bakıyorsun ehli iman hep tasallut oluyor. Ve galip oluyor zahirde. Niçin? El cevap. Çünkü insanın aklına soru geliyor. Demek ki bunlar haklılar yani. <laughs> Değil mi? Bak insan böyle düşünebiliyor yani. Nefis bastırıyor an yani madem biz ehli imanız. E biz ehli imansak e bizim galip olmamız lazım. E bakıyoruz biz nerede Müslüman var sürünüyor tabiri caizse. Ehli küfür galip. Bakalım cevabı neymiş? Çünkü küfrün divaneliğiyle ve dalaletin sarhoşluğuyla ve gafletin sersemliğiyle ebedi elmasları satın almak için verilen letaif ve istidadı insani sermayesini fani şişelere, soğuk buzlara veriyor. Elbette hem cam ve camit cemet elmas fiyatıyla alındığı için en âlâ cam ve en ecla cemet alınır. Şimdi birinci bu şey bu. Yani küfür divaneliği, dalalet sarhoşluğu ve gaflet sersemliğiyle insana verilen çok âli olan cihazat ve latifelerle bu adamlar elmas alması lazım gelirken bunları camlara, soğuk buz parçalarına bu elmas fiyatını veriyorlar. E bu fiyatı verilince de illaki buzun en kalitelisi, şişenin de en kalınını veriyorlar. Böyle hikmet dünyası burası çünkü. Bir vakit elmasçı zengin bir adam divane olur. Elmasçı zengin adam divane oluyor. Kafayı yiyor tabiri caizse. Çarşıya gider. beş paralık cam parçasına beş altın verir. beş T L'lik cam parçasına beş tane beş altın veriyor. beşi bir yerde veriyor diyelim. O zengin divaneye herkes en iyi camlarını alır, ona verir. Hatta çocuklar da güzel buz parçalarını ona veriyor, birer altın alıyorlar.
Değil mi? Adam bakınca şimdi herif zengin. Ben götürüyorum şimdi bu cam parçasını. Bakıyor, o çok güzelmiş diyor bu. Beş altın. <laughs> Ulan yerde bulmuşum ben bunu, çöp. Yani cam. Şimdi beş altın veriyor, çocuklara bakıyor, ulan bu adam iyice kafayı yemiş. Bize buzları verelim. E buz dediğin ne? Erir. Buzu veriyor, onlara da beş altın veriyor. Bak şimdi. Bu birinci misal. Hem bir vakit bir padişah sarhoş olur, çocukların içine girer, onları vükela ve ümerayı askeriye zanneder. Çocukların içine giriyor, onları da şey zannediyor, vekilleri, askerleri olarak görüyor. Şahane emir verir. Çocukların hoşuna gider, iyi itaat ettiklerinden güzelce bir eğlence yapar onlarla. Şimdi bak bu iki misali verdi. İşte küfür bir divaneliktir. Dalalet bir sarhoşluktur. Gaflet bir sersemliktir. Baki meta yerine fani metayı alır. Ehli gaflet kimdir? Ehli dalalet kimdir? Ehli küfür kimdir? Buradan çıkaracaksın işte. Baki meta yerine fani metaya talip olandır. İşte şu sırdandır ki ehli dalaletin hissiyatları şiddetlidir. İnadı, hırsı, hasedi gibi her şeyi şedittir. Bir dakika meraka değmeyen bir şeye bir sene inat eder. Şimdi çok orijinal. Özellikle insaniyetimi ve onun derc edilen inat, hırs, aşk gibi hissiyatları vahyin şuuru ile, sünnet-i seniyenin terazileriyle ölçüp kullanmayınca böyle latifeleri biz ne yapıyoruz çoğu zaman? Geçici, dünyevi işlere, dünyevi meraklara, kırılacak cam parçalarına harcıyoruz, buz parçalarına harcıyoruz, cam parçalarına elmas fiyatı veriyoruz, buzlara elmas fiyatı veriyoruz ve böylece ehli dalalet oluyoruz. Ehli dalalet kimdir? Hissiyatını, insaniyetini, vahyin ve sünnet-i seniyenin şuuruyla, metoduyla, terbiyesiyle terbiye etmeyendir. Ben şimdi şuna yüz lira veriyorsam ben insaniyetimi kullanmıyorum kardeş. Bu kaç paraya? yirmi lira. yüz lira verir misin buna? Şimdi vahiy diyor ki, sünnet diyor ki dünya esas değil. Dünya fani. Dünya bir öyle meta değil diyor. Bir niza diyecek bir yer değil diyor. Kavga edecek bir yer değil. Kavga ediyor musun? Sen ehli dalalet oluyorsun. O hissiyatınla o anda ehli dalalet oluyorsun. Hunharca bir hırs besliyor musun? Hiç ölmeyecek gibi hırsla çalışıyor musun? Ki hırs hırsız olur. Hırslı insan hırsız olur. İnsaniyetinden çalar, ahiretinden çalar, kul hakkından çalar. Hırslı insan hırsız olur. Hırs büyüdükçe ahlak küçülür. Bak bunu unutmayın. Hizmette de böyledir bu. Hırsı büyük insanın iddiası büyük olur. Hırsı büyük olan insanın ölçüsü olmaz. Lahikası olmaz.
Bak hırsı büyük olanın lahikası olmaz. Düsturu olmaz. Çünkü önüne engeldir. O terbiye eder. O düsturlar onu terbiye eder. Ey şan ve şöhreti isteyen adam gel o dersi benden al. Bu bir düsturdur. Bunun önüne koyup geçmesi lazım. Bunu çeker kenara. Çünkü hırsın önünde şeydir. Sen ne yaparsın? Durursun. Dersin ki lan ben şovenizm yapmayayım ya, böyle dersler falan yapıyoruz ama hakikati böyle ketme diyorum, gül espri mespri yapıyorum, duruyorum işte bak dersler sulanmaya başladı, cıvıklaşmaya başladı, bunu yapmamam lazım dersin, bak durursun. Durdurmuyorsa seni, hırsından ne durdu, atlıyorsun sen bunu. Ya ehli dalalet oluyorsun işte. E, halbuki böyle olunca da bir dakika merak edemeyen bir şey bir sene inat edip her şeyini bağlıyor ve evet küfrün divaneliyle, dalaletin sekriyle, gafletin şaşkınlığıyla fıtraten ebedi ve ebed müşterisi olan latife-i insaniye sükût eder. Ebedi şeyler yerine fani şeyler alır, yüksek fiyat verir. Fakat müminde dahi bir maraz-ı asabi bulunuyor ve maraz-ı kalbi var. O da o dahi ehli dalalet gibi ehemmiyetsiz şeylere ziyade emniyet verir. Lakin çabuk kusurunu anlar, istiğfar eder, ısrar etmez. Ne demek bu? Bu kadar ucuz mala, bu kadar çok para verilince karşılıksız kalmaz kardeş. Ehli dalalet, ehli küfür, üç kuruşluk dünyaya elmas fiyatı veriyor. Tüm hissiyatları saldırdıkları, saldırdıkları için muvaffak oluyorlar. Çünkü burası hikmet diyarı. Ama buz parçalarını almış, cam parçalarını elmas fiyatı vermiş. Bu adam muvaffak olmuş olur mu? İşte ahiret merkezi düşünmemiz lazım. Dünya, hayat dediğimiz şey ehli iman için dünya ve ahirettir. Muvaffakiyet buna göre ölçülür. Ya işte Müslümanlar kaybediyorlar. Neye göre kaybediyorlar kardeşim? Dünya mı? altmış yetmiş sene galip olsam ne olur? Buraya göre konuşuyoruz. Nokta-i isnat ve nokta-i istimdat. Nokta-i isnat Cenab-ı Hakk'a iman, nokta-i istimdat alem ahiret. Ehli dünya, ehli küfür için hayat dünyadır. Burada muvaffak oldu, oldu, olamadı, bitti. O yüzden burada muvaffak olur geçici olarak da. Zahirde geçici olarak da muvaffak olur. Çünkü neden? Çok değersize çok değer vermiştir. O yüzden de e, sen söyle para vermiştir. Çok yüksek para vermiştir. İlla ki karşılıksız da kalmıyor bunun neticesi yani. Ama alem ahiret ortaya çıkınca orada gözükecek neyin ne oldu yani. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana. Yani ehli iman olarak biz de bazen marazı kalbi, asabi olaraktan bazen böyle hatalara düşüyor muyuz? Düşüyoruz, hemen farkına varmamız lazım. Ve dememiz lazım ki ya Rabbi biz hata ettik, kusur ettik. Bu noktadaki hemen istiğfar ederekten özümüze, hakikate dönmemiz lazım. Eğer dönmüyorsak hırs, inat, haset gibi şeyler bizi sarmaya başlar. O zaman biz de yavaş yavaş ehli küfrün o vaziyetine düşmüş oluruz. Allah muhafaza.